Merhaba arkadaşlar. Bugün Karaca'dayız. Bütün tencerelerde bir alana bir bedava. Bunun içinden başlayalım. Bunun fiyatı.
Size gösterdiğim bir de şöyle var. iki bin sekiz yüz lira. Tekli olduğu için mi dahil edemiyorum? Evet.
Bu düdüklü tenceremiz arkadaşlar. altı yüz T L. Bakın arkadaşlar, düdüklü tencere seti alana dokuz parça tencere seti hediye. beş bin beş yüz T L. Görüyorsunuz. Şu şekilde. dokuz parça gene setimiz arkadaşlar. bin altı yüz T L. yüz yirmi dokuz T L ikili tahta arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle var. Böyle bir kupa yüz kırk dokuz T L. Yani iki tane alıyorsunuz, yüz kırk dokuz T L ödüyorsunuz. Bu büyük salata kasemiz dört yüz elli T L. Yani bir tanesi iki yüz yirmi beş T L'ye geliyor arkadaşlar. Fincanımız iki yüz kırk dokuz T L. Yani iki tanesi iki yüz kırk dokuz T L. Bu kalpli kaselerimiz yüz elli dokuz T L arkadaşlar. Yani iki tanesi yüz elli dokuz T L. Bu şekilde. Bu üç yüz yirmi dokuz T L. İki tanesi üç yüz yirmi dokuz T L'ye geliyor. Bu kasemiz elli T L arkadaşlar. Yani iki tanesi elli T L'ye geliyor. Tanesi yirmi beş T L. altı tane aldığımız zaman iki yüz elli milyon yapıyor yani. Böyle tabaklarımız ne kadarmış? iki yüz kırk dokuz T L. Yani iki tanesi iki yüz kırk dokuz T L. Hepsinde bir alana bir bedava. Kasemize bakalım, o ne kadarmış? iki yüz otuz beş T L. Yani iki tanesi iki yüz otuz beş T L'ye geliyor arkadaşlar. Böyle bir sunumluğumuz altı yüz T L. İki tane alıyorsunuz, altı yüz T L ödüyoruz. Bu ne kadarmış? iki yüz T L. Yani tanesi yüz T L'ye gelmiş oluyor. Şöyle bir tepsimiz arkadaşlar. üç yüz elli T L. Yani iki tanesi üç yüz elli T L'ye gelmiş oluyor. Bu şekilde bir bakır setimiz. Tanesi yetmiş dokuz T L. Yani iki tanesi yetmiş dokuz T L. Ne yapıyor? yetmiş dokuz, yetmiş dokuz. Yani iki yüz elli milyon. Böyle bir setimiz. Bu şekilde bir setimiz arkadaşlar. iki yüz T L. Tabakları porselen. Ama kapaklar plastik. İyi gene de ama tepsimiz de var. Bu şekilde bir ütümüz arkadaşlar.
Bunlar yüz on dokuz T L arkadaşlar. Yani iki tane alıyoruz. yüz on dokuz T L veriyoruz. Şu şekilde. Gerçekten çok tatlılar. Bu saklama kabımız cam iki yüz T L. İki tanesi iki yüz T L'ye gelmiş oluyor. Böyle küçüklerimiz yüz yirmi dokuz T L. İki tane alıyoruz. yüz yirmi dokuz T L ödüyoruz. Bu saklama kablarımız iki yüz T L arkadaşlar. Boncuklu takımlar arkadaşlar. Bir alana bir bedava. Yani yüz T L veriyoruz. İki tane alıyoruz. Tanesi elli T L'ye gelmiş oluyor. altmış dokuz T L arkadaşlar. İki tanesi altmış dokuz T L'ye gelmiş oluyor. yüz yirmi dokuz T L kasesi. İki tanesi yüz yirmi dokuz T L. Kalpli olan böyle yüz altmış dokuz T L. İki tane alıyoruz. yüz altmış dokuz T L ödüyoruz. Bu büyük servis tabağı arkadaşlar. Boncuk serisinin üç yüz kırk dokuz T L. Yani iki tane alıyoruz. üç yüz kırk dokuz T L ödüyoruz. Arkadaşlar bu airfryer'i alana görüyorsunuz. Karaca'nın airfryer'i beş bin üç yüz T L. Yanına bu ısıtıcı çay hediye. Meyve sıkacağımız üç bin T L. Tost makinamız. Böyle küçük bir airfryer'imiz arkadaşlar. Küçük olsun istiyorsanız iki kişilik bir buçuk milyar. Böyle bir setimiz. Çay makinesi, tost makinesi alana bu kahve makinamız hediye. Bu dik süpürgeyi alana arkadaşlar bu kahve makinamız hediye. Yine böyle bir süpürge alana arkadaşlar bu hediye. Fincanlarımız arkadaşlar. Dünya dönüyor. Arkadaşlar böyle bir döküm tenceremiz gerçekten çok ağır. Ne kadarmış? Görüyorsunuz. Ama hak ediyor. Bu takımımız arkadaşlar gayet şık ve güzel bence. Hamur karıştırıcı arkadaşlar. Evlerin şefi. Mutfak robotumuz arkadaşlar. Şöyle görebiliyorsunuz. Tane kahve makinemiz ikili. iki bin.